Ee, bu bizim lapbook etkinliğimiz. Burada yapım eki ve çekim ekini aldık. Ee, burada e, görseller var. Yapım eki ve çekim eki gibi. Ee, burada isimden yapım eklerinin e, grupları var. Fiilden isim yapan ekler, isimden isim yapan ekler, isimden fiil yapan ekler ve fiilden fiil yapan ekler diye örneklerimiz de var. Ee, burada yine yapım ekiyle ilgili kitaplık gidip geliyor. Burası bu ek olduğu için bu da kök. Böyle. Burada e, balıkçı yine örneklerimiz var. Burada e, yapım ek, eklerin kaça ayrıldığı bileşik sözcükler, sivrisinek ayakkabı gibi. E, basit sözcükler insan, çevre gibi. Türemiş sözcükler kalemlik, çiçekçi gibi. Burada zihin haritamız, zihin haritalarımız var. Çekim eki ve yapım eki ile ilgili. Burada yapım ekinin tanımı var. Ek, eklerin. Burada bir oyun köşemiz var. Burada gemilerimiz var minik. Kanolarımız var. Ee, burada mesela elimizdeki kelimemiz gözledi. Ee, bu neye giriyor? İsimden isime giriyor. Böyle sıralıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ee, burada yine eklerimiz var. Bunda da oyun var. Burada kitapta e, bu ne hangi gruba giriyor diye buluyoruz. Bunları da ek ekledik birbirine. Aynı kelimenin üstüne. Böyle. Burada e, bir bölüm var yine. Yapım eklerini ekler ekleyelim gibi sev, kitaplık, sevgi gibi. Burada yine bir oyun köşemiz var. Burada yapım eki ve çekim eklerini birbirine ayırıyoruz. Bu taraf yapım eki bölüm, bu taraf yapım, yapım eki, bu taraf çekim eki. Bunları sırasına göre yerleştiriyoruz ve e, şeyini buluyoruz.
Karışık yerleştiriyoruz herhalde.
Evet. Burada çekim ekleri var. Hal, e, <clears throat> ismin halleriyle ilgili bölümümüz var. Tanımı yazıyor.
Hı hı.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.